Bitlis'in Tatvan ilçesinde şu anda arkamda gördüğünüz Nemrut'ta kar yağdı. Nemrut beyaz gelinliğini giydi. Yılın ilk karı. Böyle devam ederse önümüzde bir iki hafta içerisinde çok büyük bir ihtimal şehir merkezinde de kar inmiş olur. Umarım bu sene kar seviyesi çok yüksek olur. Çekilen Van Gölü'ne biraz faydası olur ama inşallah çok soğuk olmaz. Biz de buraya işte fotoğraf çekmeye geldik. En azından hem Van Gölü, gökyüzünün maviliği ve Nemrut'un beyaz örtüsüyle, bulutların birleşimiyle bir görüntü almaya çalıştık elimizden geldiğince.
Havaların soğumasıyla birlikte ilçemizde bulunan Nemrut Dağı'na da karlar yağmış durumda. Bu kış her zamanki gibi, her sene olduğu gibi çetin geçecek gibi duruyor. Yazın çok sıcak geçtiğine göre kışın da çok çetin ve karlı geçecek. Bizler de şimdiden doğal gazları ve sobaları yakmış durumdayız.